Herkese merhabalar. Radyo Medipol'den yine bir perşembe günü bir Yavuz bir akademisyen ile karşınızdayız. Yine konuğum Ebrar Aktaş. Ebrar, hoş geldin.
Hoş buldum Yavuz. Bugün de seninle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Davetin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, beni kırmayıp geliyorsun. Bir bayram arası vermiştik. Bayram arasında da evet, gündem yine yoğunlaştı.
Gündem aslında hiçbir zaman boş değildi. Gündeme bayram tatili ya da resmi tatiller engel olmuyor biliyorsun sen de.
Evet, <laughs> gündem ilerlemeye devam ediyor. Bugünkü konu başlıklarımız da Ukrayna-Rusya savaşı yine ve Orta Doğu'da değişen dengeler. Bu dengeleri seninle konuşacağız. İlk Ukrayna-Rusya'dan başlamak istiyoruz. 9 Mayıs'ta Zafer Bayramı'ydı. Rusya bir tören düzenledi. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazileri mağlup etmesi sebebiyle. Putin burada biraz Ukrayna'ya yüklendi diyebiliriz. Topraklarımız için savaşıyoruz dedi. Zelenski buna tepki gösterdi. Sence bu savaşta bir tabii 70 günü aştı. Bu nereye gidiyor? Putin hala o ilk günkü şeyinde, bunu anlıyoruz. Ukrayna'nın Rus toprakları olduğunu, oranın Rus milletine ait olduğunu düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle ki Yavuz, aslında seninle Rusya-Ukrayna özel yayını yaptığımızda Furkan da aramızdaydı.
Evet.
Tabii o yayın bence oldukça iyiydi. Bizim yani özellikle biz özelinde konuştuğumuzda iyiydi. Çünkü biz şu anda hala mezun olmuş ya da belli bir yerde çalışan ve bunun üzerine özel bölge eğitimi alan insanlar olmamamıza rağmen az çok bir yorumda bulunabilmemiz açısından önemli ve değerliydi benim için. Bugün geldiğimizde o günden bugüne aslında değişen dengeler savaş içerisinde illaki oldu. Tabii ki de Rusya'nın ya da Ukrayna'nın değişen tutumları da oldu. Ama bugün 2 ayı aştığında hala masada ya da sahada çözülmemiş bir durum var. Çözülmesi de şu an için şöyle muhtemel durmuyor. Çünkü Rusya istediğini alana kadar durmayacak.
Yani bir Suriye olacak gibi duruyor Ukrayna.
Aslında uzun sürmesinden dolayı o hissiyatı ya da o duyguyu yaratmasına karşın ben hala Suriye olmasını Putin'in istemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü orası Suriye olursa Suriye'yi düşündüğümüzde sen de çok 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 iyi biliyorsun hatta neler yaşandığını biliyoruz. Yani aslında tüm ülkelerin ya da dış aktörlerin birbirini sahada hesaplaştığı bir ortamda. Yani Suriye tüm ülkelerin, ülke dışı aktörlerin, terör örgütlerinin hesaplaştığı bir noktayı düşünün.
Evet, kesinlikle.
Bu noktada tabii Rusya kendi sınırında bu kadar kritik bir durumun ya da böyle bir hesaplaşmanın yaşanmasını Rusya istemez. Çünkü daha önce de söylediğim gibi en başta orada hesaplaşma yaşanacaksa Rusya da bu hesaplaşmanın içine dahil olacak ve bu hesaplaşma Avrupa'yla, Batı'yla, Amerika'yla da yaşanacağı için sınırının dibindeki o savaş onu da olumsuz etkileyecek.
Ebrar aslında dediğine sana şöyle katkıda bulunabilirim.
Tabii.
Orada bulunan gazetecilerin anlattıkları da şu. Rusya Suriye'deki gibi Ukrayna'yı bombalamıyor. Çünkü burayı kendi toprakları gördüğü için bir zarar vermekte, çok zarar vermekte istemiyor. Yani aslında senin dediğine çıkıyor olay. Yani Rusya sözde onların deyimiyle kendi toprağı gördüğü bir yere çok da zarar vermeden, farklı aktörler için işin içine girmeden almak istiyor.
Bu zaten çok akıl kârı da değil. Çünkü kendi toprağın olarak gördüğüm bir yere bu şekilde saldırman mümkün değil. Tabii Zelenski'ye hedef almasını çok doğal karşılıyorum. Çünkü onun karşısındaki herkese hedef alabilecek bir lider Putin.
Evet.
Bu yüzden de yani kendi yönetebileceği birini istiyor. Ama şu anki tavrından dolayı da tabii Ukrayna halkı da artık tüm dünya artık bitsin istiyor. Çünkü tam bir düzelme, bir ışık vaat ederken dünya için şu anda tekrar işte Rusya savaşı ile birlikte ekonominin daha da derinleşen krizi ve devam edecek görünen de bu kriz yüzünden aslında tüm ülkelere olumsuz etkilendi.
Kesinlikle tedarik zincirindeki bozulmalar, enerji fiyatları, tahıl fiyatları derken dünya pandemiden çıkarken yeniden bir darboğaza girdi dediğin gibi.
Tam bir darboğazda.
Bir de Ebrar burada şu da var. Dün Amerikan'ın açıklamasına göre Putin eğer çok sıkışırsa bir varlık tehdidi hissederse nükleer silah kullanabilir açıklaması var. Biz Amerika'yı biliyoruz ki bu savaş başlamadan önce evet Rusya Ukrayna'ya saldıracak demişti. Çoğu otorite buna inanmamıştı ama bu doğru çıktı sonunda.
Hı hı.
Putin sence nükleer kullanabilir mi? Amerika yine haklı çıkar mı?
Yani şöyle ki aslında tabii devletler bazı şeyleri tamamen çok amiyane bir tabir ama zarf atmak için de kullanabiliyorlar.
Şu anda tabii her ülkenin farklı ülkelerde ajanları ya da istihbarat örgütleri olduğu için bu bilginin doğruluğu olmakla birlikte hani evet kullanabileceğini düşünmekle birlikte Putin şu an zaten bence istediğinin yavaş yavaş elde edilmesiyle birlikte ben şu anda bu yöntemi kullanacağını düşünmüyorum. Şahsi fikrim, kendi kanaatim. Ama tabii buradan Rusya savaşı büyütmek istiyor da çıkabilir. Ki bence şu an ona kendi ekonomisi ya da kendi halkı da müsait değil ki en başta bu savaşa Rus halkından tepki geldi. Onlar bizim kardeşlerimiz, böyle bir şey kabul edilemez diye.
Evet.
Ama tabii bu da yine Putin nezdinde karşılık görmedi. Görmeyecek de gibi. Bu şu anki savaşın bu kadar uzun sürmesi aslında masada da çözmek için yine Zelenski'yi oldukça zor duruma düşürerek artık pes etmesini bekliyor. Çünkü yapabileceği ya da kendini savunabileceği artık bir alan yok.
Aslında bu şimdi uzun zamandır İstanbul'daki görüşmelerden sonra barış masasından da kalkılmıştı. Yani bir ilerleme kaydedilemiyordu. Dün diplomatik kaynakların aktardığına göre biz ileride, yani çok yakın bir zamanda tekrar Türkiye, Rusya, Ukrayna görüşmesini görebiliriz.
Tabii bu arada yani masadan kalktığı gibi görünülmesine karşın ben devletlerin birbiriyle bir şekilde irtibatta olduğunu ve bu savaşın da tabii ondan habersiz ondan habersiz tarzda yürümediğini aslında biliyoruz da biraz.
Evet.
Tabii burada yine Türkiye çok önemli bir konuda. Hep söylüyoruz yani şu an savaşın çünkü arabuluculuk yapabilecek tek ülke şu anda görünürde Türkiye. Burada da karşı her iki tarafın aslında masada anlaşabileceği ortak bir noktayı bulmak çok zor. Çünkü karşınızda sizin kendi toprağınızı, kendi ülkenizi benim ülkem diye isteyen biri ve senin ülkene saldırıda bulunan biri, ona karşı savunma yapmaya çalışan biri. Yani çok anlaşılabilecek bir konu da değil ama anlaşılmak mecburiyetinde olan bir konu.
Evet, kesinlikle. Yani bu iki, yani siyaseti biz nasıl yaparız? Farklılıkların bir araya gelmesiyle yaparız. Sonuçta bir ortak noktadan başlayarak yaparız. Direkt farklılıklarımızı ben seninle burada ortaya koysam hiçbir şey yapamam. Önce biraz benzerliklerimizden yola çıkmamız gerekiyor.
Kesinlikle bence çok güzel ifade ettin.
Evet, şimdi Ukrayna Rusya'da bu durum olmayınca liderler seviyesinde ki bir de Putin tarafında aslında bu savaşta son değineceğimiz nokta Batı'dan gelen destek. Putin artık bundan çok sinir olmaya başladığını diyebiliriz. Yani direkt tabir bu. Çünkü artık Putin şunu da ifade etti. Gelen araçları dahi vurabiliriz dedi. O halbuki yani Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya ait araçları Putin.
Aslında tam buradan sözünü kesiyorum çünkü bu söylemleriyle Putin nabız yokluyor. Ben bu söylemde bulunursam bana dönüp de Avrupa Birliği'nden ne gibi bir tepki gelecek, yaptırım gelecek?
Evet,
Birleşmiş Milletler herhangi bir aksiyon alacaklar mı? Eyleme geçecekler mi?
Bu söylemler aslında birazcık da az önce kullandığım tabir gibi zarf atıyor. Yani o söylemlere bir tepki gelmedikçe ya da "Aa ben seni kınıyorum" tarzında tırnak içerisinde bir söylem yaparsan bir adım daha yani cesaretlendirir aslında.
E, aslında Johnson geçen haftalarda bunu dile getirmişti. Kırım'daki hatayı yapmayacağız. Kırım işgaline evet, 2014'te sessiz kalınmıştı.
Yapılıyor ama.
Gelinen noktada işte Rusya-Ukrayna savaşı. İşte İngiltere artık bunu yapmamaya kararlı ama Almanya veya diğer NATO ülkeleri ya Avrupa Birliği ülkeleri yine bu hatayı yapmakta ısrar ediyor gibime geliyor benim.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü ben ilk yayınımızda da söylemiştim. Şu an yani özellikle en mantıklı düşünerek hareket eden ülkelerden biri İngiltere'ydi. Hala o tavrını devam ettiriyor. Almanya mecburen hiçbir hamlede bulunamıyor. Tabii şu an hani yeni başkanları da var. O yüzden Merkel kadar da tabii şey de değil. Tabii Almanya bakımından evet ama Merkel çok karizmatik bir liderdi. Ama şimdi döndüğümüzde Almanya'nın mecbur olduğu da bir birliktelik var, bir anlaşma var.
Gaz. Evet.
Tabii gaz, Kuzey Akım 2 anlaşması ki Amerika'yı da çok zor şartlar altında yani ikna ederek tabiri caizse imzaladığı bir anlaşma var. Bundan dolayı da mecburen aslında Rusya ne derse hani öyle olmasın ama hadi olsun tavrında ilerliyor.
Evet.
Yani buna birazcık daha mecbur. Diğer ülkelere gelince zaten Fransa'da yeni seçim oldu. Macron seçildi. Hayırlı olsun diyelim buradan da kendisine.
Evet. <laughs>
Ama tabii Macron da zor bir dönem geçirdi. Şu an yine onu zor bir dönem bekliyor. Yine Avrupa Birliği'nden maalesef ki beklediğimiz tepki gelmiyor ama işte nasıl bir tepki verilmesi gerektiğini de burada biz karar da veremiyoruz.
Evet, işte o kararsızlık net boşluğundan yararlanan Rusya günden güne ilerlemeye de devam ediyor. Bakalım bu ilerleyişi Ukrayna üzerinde duracak mı? Çünkü çok zorlu bir coğrafyada istediğini alamıyor gibime geliyor benim artık bugün itibariyle. Bunun sonucunda Putin yeni ya şöyle savaş uzadıkça bence Rusya kan kaybediyor.
Sence nereye bağlanır?
Çünkü biz hep şunu diyorduk ki savaş öncesinde 3 gün içerisinde Putin girdiği takdirde Kiev'i düşürür ve bu savaş burada biter. Ve Rusya diğer hamlesini planlamaya başlar. Ama savaş başladıktan sonra artık o bitmeyen savaşa dönünce Nereye bağlanacağını kestirmek çok zor. Çünkü kesin bir tahminde bulunmak şöyle zor. Şimdi Ukrayna'da biz aktörlerden bahsettik. Yeni aktörler gelecek mi? Rusya bu ekonomisiyle nereye kadar bunu sürdürecek?
Devam et.
Yani dünyadan izole bir Ukrayna rublesi değer kazansa dahi ticaret yapamadan bunu ne kadar sürdürecek? Bunlar kafamda hep bir soru işareti. Uzadıkça hem dünya ekonomisine de zarar veriyor. Çünkü pandemiden çıkışta biz şunu bekliyorduk. Evet, artık bu dönem itibariyle pandemi bitecek ve ekonomiler düzelecek. Ama gelinen noktada bu savaşın patlak vermesiyle daha da bozuldu ekonomiler. Bu farklı coğrafyalarda bu ekonomik sıkıntının vermiş olduğu buhranla birlikte yine farklı sıkıntılara dönüşebilir. Sokak eylemleri gibi, iç sıkıntılar gibi olabilir. Yine Rusya buradan yararlanmak isteyecektir. Bence yapılacak iş şudur. Dünyanın Rusya'ya karşı tek bir ses olması lazım. Yoksa bu yayılmacı politikalar devam ettiği sürece Rusya durmayacaktır ve bunlardan hep faydalanacaktır diyebilirim ben de.
Söylediklerine katılıyorum. Ağzına sağlık.
Şimdi burada bu şeyi tamamlayalım başlığı istersen.
Tabii.
Artık aslında Nisan ayının sonunda Erdoğan Suudi Arabistan'ı ziyaret etti ve artık bizde şu soru işareti oluşmaya başladı. Trump'ın küre ittifakı dağılıyor mu? Başlığımız bu çünkü şuradan dün diplomatik kaynakların yine aktardığına göre Bakan Mısır'da Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde görüşme olabilir. Daha sonra bu bakan seviyesine çıkar ki bakan seviyesinden sonra da artık bu devlet başkanlarının görüşmesine kadar gelebilir. Yine Türkiye'nin 2021'de Birleşik Arap Emirlikleri Kralı'nın buraya gelmesiyle iyileşen ilişkiler vardı. Yine Herzog'un İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyareti vardı ki sonra Nisan ayında İbrahim Kalın ve Çavuşoğlu Filistin ve İsrail'i ziyaret etti. Şimdi bu dengelerde kuzeyimizde bir savaş olurken altta yeni bir sanki barış dengesi kurmaya çalışıyor Türkiye. Şimdi senin yorumlarını almak istiyorum. Sence ikili ilişkilerin gelişmesi neden bu kadar hızlı oldu? Küre ittifakı dağılıyor mu?
Şöyle ben bunda en önemli etkenlerden birinin Trump olduğunu düşünüyorum. Çünkü Trump oldukça farklı bir siyasi figürdü ve yani onun direktifleriyle aslında Orta Doğu şekilleniyordu.
Evet.
Hep böyleydi yani bir tweetle siyasetin gündemini değiştirebilen bir liderdi. O yüzden şimdi onun seçimi kazanamaması, Biden'ın gelmesi ve Biden'ın iç siyasete bu kadar dahil olup dışarıyı bu kadar boşladığı ve Amerikan rüyasının tırnak içerisinde bittiği düşünüldüğü dönemde Dönüp de tabii ki de Orta Doğu'da Trump'ın da gitmesiyle Küre İttifakı bence yeni bir aslında partner, yeni bir ortak arayışına girdi. Burada da ortak tabii ki de hem coğrafi anlamda yakın olan hem de nispeten güçlenen ve bölgede de önemli bir söz hakkına sahip olan bir ülke. Bu da tabii ki de Türkiye oldu.
Evet ama işte orada bence farklı bir etken de var. Yani bugün Arap yönetimleri her ne kadar Amerikancı davransa da Arap halklarını biz çok iyi biliyoruz ki o emperyalist güçlerden çok ayrılar. Yani bugün her ne kadar krallıkla yönetilseler de bence o küre ittifakına halkları da karşı oldukları için farklı bir çıkış noktası arayış içinde olduklarını da düşünebiliriz.
Şöyle tabii ki de yani biz her ne kadar evet senin de söylediğin gibi krallıkla yönetiliyorlar. Yani belli bir söz hakkına sahip değiller dense de yani halkı tabii ki de dinlemen gerekiyor bir noktadan sonra. Ve Türkiye oranın halkıyla özellikle o bölgenin insanıyla çok organik bir ilişkisi var.
Hı hı. Evet.
Bu Amerika gibi yapay değil ya da Türkiye o bölgede çok seviliyor. Özellikle devlet başkanları sevmeyebilir. Çıkarları çünkü devletler ve devlet başkanları çıkarları uğruna bir birliktelik kurarlar. İşbirliği yaparlar ama oranın insanı böyle değil ve oranın insanına özellikle Türkiye'nin Türk askerinin ve Cumhurbaşkanının tavrını düşünecek olursak hep bir kardeş yani dost gibi.
Aslında sömürge olarak bakmadıkları için Türkiye farklılaşıyor orada.
Evet.
Sence hani şimdi hep bizim basınımızda da yazılan şu. Türkiye'nin bu ilişkileri çok hızlı geliştirmesinin sebebi ana etkeni o Körfez ülkelerinin ekonomisi. Sence tek yön ekonomi mi?
Tabii ki de tek yön ekonomi olamaz. Eğer sadece ekonomi olsaydı bundan çok daha önce ve daha zor şartlar altındayken daha önceden bir birliktelik ya da normalleşme süreci yaşanırdı. Türkiye şu anki noktaya çok kolay gelmediği için dönüp de hemen "Aa, ekonomi kötü o yüzden bir hamle" bu bir etken olabilir. Ben bunu kabul edebilirim. Evet, ekonomi kötü olduğu için bir anlaşma ya da bir barış sağlanıyor olabilir. Ama tek etken bu olması mümkün değil. Çünkü tek etken bu olsaydı daha önceden bu hamle, bu adım atılırdı. Bir coğrafya var, jeopolitik önem var, oranın halkı var ve halk tarafından da istenen, beklenen olduğumuz için de aslında bugün bu normalleşme konuşuluyor. Bir de yani artık şey duygusal bakılabilecek bir coğrafya hiç kimse değil.
Tabii ki.
Yani bunu aslında coğrafyayla sınırlamak da doğru değil.
Normalleşme olması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bugün ekonomi üzerinden Arap ülkeleriyle normalleşmeyi okuyup buna karşı çıkanları ben anlamıyorum. Çünkü yani her ne olursa olsun günün sonunda bir barış tesisinden bahsediyorsunuz. Bugün Libya'da akan kanın ya da Hafter'i durduracak güç nedir? Mısır'dır. Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Yani bugün neden iki Müslüman ordu karşı karşıya gelsin ki? Yani ya da dinleri çok...
Evet, sadece Müslüman olarak nitelendirmeye de gerek yok.
Evet, mesela ben onu eleştirenler bakımından söylüyorum. Yani çünkü burada bir Amerikan boşluğu oluştu.
Tabii.
Yani Amerika'nın artık bölgeden el çekmesi mi diyelim artık. Yoksa gücünü daha fazla işte Pasifik'e veya Rusya'ya karşı kullanmasından sebep. Burayı bence Türkiye gibi son dönemlerin önemli bir gücün doldurması da çok normal geliyor bana.
Bana da öyle geliyor ve üstüne üstelik yani şöyle de bir şey var şimdi, o bölgeden Amerika çıktığında yıllardır o bölgede olan yani Afganistan'ı Afganistan'dan çıktığı süreci düşündüğümüzde çıktığını haber bile vermemişti yani.
Evet.
Böyle bir durum olmuştu. Direkt askeri üsleri bırakıp gitme durumu oldu. Çünkü artık o bölgeden alacağını alan bir ülke var ve gözünü Pasifik'e çeviren bir ülke var. Ve o ülkeler de yıllarca sürekli birinin arkasına dayanma ihtiyacı gütmüşler.
Ve bir de yani Afganistan'daki durumu da bu halk ve yönetimler gördü. Yani bugün bıraktı gitti, sabahına bir iki güne Taliban burayı kontrol ediyor.
Taliban geldi.
Ya.
Ki Taliban oradan giderken geri döneceğini biliyordu.
Evet.
Bunu herkes biliyordu. Ancak işte tabii diyorum ya, şu anki gelinen süreci aslında birazcık da yani okuyabilen insan görmüştü.
Evet.
Yani bu illa siyaset okumak ya da herhangi bir akademik eğitim almaktan öte yani görebildiğini okuyabilen, yani okuyabildiğini görebilen, bu çok önemli. O yüzden Orta Doğu birazcık daha yani Avrupa'dan yorumlanabilecek bir coğrafi yapıya ya da ülkelere sahip bir devlet yapısına sahip değil.
İşte öyle bakış olunca işte Avrupa'nın, evet, işte bu biraz da işte oryantalist bakış açısı.
Ekonomi diye kısaca nitelendirilebiliyor, geçiştirilebiliyor.
Avrupa'nın bize baktığını biz Arap ülkeleriyle bakıyoruz. Biz de onlara bir oryantalist bakış açısı bakıyoruz.
Çünkü bunun bir nedeni de çünkü biz batılılaşmak istiyoruz. Bizden kastım yani Türkiye, bu genci yaşlısı fark etmez.
Evet.
Batı. Batılılaşma isteği aslında insanı şey yapıyor. Biz onlardan değiliz. Onlar öteki algısına sürüklüyor aslında.
Evet. Ya aslında Arap ülkeleriyle ilişki kurmayı insanlar Avrupa'dan yüz döndürmek gibi okuyor veya farklı bir bölgelerde.
Her ikisiyle de ilişki kurulabilir.
Evet, yani bu çok olağandır. Yani devlet bir insan değildir sonuçta. Yani biz burada mesela dikkatimi ben şu an buraya verdiysem farklı işle meşgul olamam ama devlet böyle değil. Bugün Arap coğrafyasıyla bir diplomatik ilişki yürütürken aynı zamanda Mevlüt Çavuşoğlu hayatının en uzun yolculuğuna çıktı ve Latin Amerika'da muhteşem bir diplomatik atakta bulundu. Mesela Latin Amerika'yı biz şu an hiç konuşmayız ama O da yükselen bir ekonomik değeri var. Bir pazar sonuçta. Bu yüzden yani tek taraflı okumalar eksik kalıyor gibi diyebilirim. Eklemek istediklerim var mı Ebrar?
Yavuz, benim aslında eklemek, yani ekleyeceğimi düşündüğüm her şeyi sen ekledin. Normalde seninle çatıştığım ve karşıt görüşlü olduğum noktalar olurdu.
Evet. Evet, bugün ben de ona şaşırdım bugün.
Evet.
Nerede bir atak yapacaksın diye bekledim ama
Yok, bugün ortak noktada buluşabildiğimiz bir gündem vardı herhalde diye düşünüyorum.
evet, evet.
Ama bir dahaki yayınlarda tabii karşılıklı çatışacağımız ve bu çatışma sonucunda Rusya-Ukrayna gibi olmayan bir tatlıya bağlanan bir barış gelir diye düşünüyorum.
Teşekkürler Ebrar. Bugün iki konuyu konuştuk. Aslında televizyonlarda uzun uzun konuşulan konuları daha kısa ve önemli maddeler üzerinden konuşmak dinleyiciyi de artık daha iyi gibi geliyor bana. O yüzden yani uzatmadan buradan bir bitirelim diyelim. Biz de artık çatışmadan güzel bir şekilde bitirelim diyorum. Radyo Medipol'den herkese teşekkür ediyorum. Bugün Ebrar'la Rusya, Ukrayna ve Arap coğrafyasında Türkiye ilişkilerini konuştuk. Diğer hafta görüşmek üzere.